Tek arabaya.
Nerede ya?
Evet değerli hemşehrilerim, bugün Alaplı Belediyesi'nin yirmi üçüncü olduğu, yirmi üçüncü olan geleneksel sünnet şöleni için bir araya geldik. Bu programı bir hafta on gün önceden karar verdik. Bugün de beyaz bir yağmur vardı sabahtan. Çok korktuk, çok telaşlandık. Gerçekten dedik acaba yağmur ne olacak ama çok şükür hava açtı, güzel bir hava var. Hatta sıcak bir hava var. Bu havada buraya geldiniz, bizlere destek verdiniz. Hepinize Allah razı olsun. Evet, bu sünnet festivaline, sünnet yürüyüşüne katılan tüm Alaplı seven kardeşlerimden, Alaplı iş adamlarından, Alaplı'daki, buradaki bulunan herkese ben teşekkür ediyorum. Karşıyaka'dan başladık. Alaplı içinde güzel bir yürüyüş oldu. Bu sene değişik bir şey oldu. Mehteran takımı vardı. Yine at ekibi vardı. Faytonumuz, traktörümüz, o ekip vardı. Ben buradan Mehteran ekibine çok teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun. Düzce Belediyesi'ne, belediye başkanına çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı, onları buraya gönderdi. Mehteranlara bir alkış alalım. Güzel bir şekilde yürüdüler. Mehteran ekibimiz, hepsine alkış alalım. Hepsine Allah razı olsun. Yine bugün burayı hazırlayan Alaplı belediye personelimizin hepsine alkış alalım. Onlar da burada kaç gün çalıştılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Hepsine canı gönülden. Katılımdan dolayı size teşekkür ettik zaten. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, kardeşlerimiz sünnet olacak bugün. Allah damatlarını göstersin diyorum bunlara. Onlar geleceğimiz bizim. İnşallah geleceğimiz de çok güzel olur. Bugün böyle bir güzel günde burada e, sünnet şöleni oldu sizlere. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ailenizle birlikte sizlere tekrardan hayırlı olsun. Allah damatınızı göstersin. Evet değerli hemşehrilerim, Alaplı'da dokuzuncu senemiz bitti, onuncu seneye girdik, hizmet yapıyoruz. İzzet kardeşimiz de bugün sağ olsun bize güzel bir övgü yaptı, ona da teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten güzel çalıştık, gerçekten gece günümüzü gündüzümüze kataraktan çalıştık. Siyaset yapmadan çalıştık, ayrım yapmadan çalıştık, hiç kimseyi ayırmadan çalıştık. Hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz, hepimiz bu memlekette oturuyoruz. Alaplı'da ben her zaman söylüyorum, Alaplı'nın köyü, elli iki köyü, bir tane Gümeli beldesiyle beraber biz biriz. Alaplı'da yaşayan, Alaplı'da nefes alan, Alaplı'da oturan herkes Alaplı'dır. Alaplı'da kardeşçe yaşamayı, kardeşçe, dostça, düğünümüzde, cenazemizde, kavgamızda, neşemizde bir olmayı öğrendik, bir olmaya devam edeceğiz. Bunu da inşallah Alaplı'da kimsenin bozmaya gücü yetmeyecek. Hiç kimsenin yetmeyecek, kimse heveslenmesin. Evet değerli hemşehrilerim.
Siyaset yapmadık, yapmamaya da devam edeceğiz. Alaplı'ya hizmet edeceğiz. Sizler bize Alaplı'ya hizmet etmek için destek verdiniz. Biz de gecemizi gündüzümüze katarak Alaplı'ya hizmet etmeye devam edeceğiz. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Çok fazla da konuşmayacağım. Konuşacak çok şeyler var ama zamanı geldiğinde konuşacağız. Ben tekrardan sünnetimiz hayırlı olsun. Gençlerimiz hayırlı olsun. Allah onları vatanın, memleketin en güzel yerine getirsin. Allah damatını nasip etsin diyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir göreydim, düşebilsem ayağına.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında.